Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Asya'nın giysilerine bakacağız. Ama ilk önce arkadaşlar ben Asya'dan rica ettim. O giysilerini falan çıkardı. Ben de sürpriz olsun diye. Hadi o zaman başlayalım. Bakalım Asya'nın neleri varmış. İlk önce saçlar. Böyle bir saçı var. Böyle sarı bir saçı var. Zaten bunlar herkeste var. Bunu da arkadaşlar Robux'suz alabiliyorsunuz. Şuradan arkadaşlar şu bölümde free yazıyor. Böyle bir kraliyet örgüsü var. Bence çok tatlı bir saç. Ben bunu çok seviyorum. Bir de böyle bir saçı var arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Arkadaşlar. Burada çok tatlı işte. Saçları var. Ben biraz daha çok seviyorum ama bu da tatlı tabii ki. Arkadaşlar şimdi böyle Asya niye bunu kullanıyor ben de bilmiyorum. Bence bunu kullanmalı. Böyle birazcık böyle tombul. Şimdi arkadaşlar yüzlere gelelim. Böyle bir yüzü var. Bu zaten herkeste var. Bu da zaten herkeste var. Bu da aynı şekilde Robux'suz olarak alınıyor. Bir de tam dünyalar tatlısı bir yüzü var. Robux'lu. Sonra arkadaşlar burada başına takılan böyle çok tatlı, çok güzel bir tacı var. Buna elli Robux aldık galiba. Burada işte tişörtleri var. Tişörtünden Robux'lu bir tişört yok. Bu da arkadaşlar free. Onda. Asya'nın yerine ben alayım. İşte gördüğünüz üzere free'yi böyle alıyorsunuz. Buraya gelmesi gerekiyordu. Niye gelmedim? Anlamadım, neyse. Taş dersi yokmuş. Burada gördüğünüz üzere böyle çok güzel sister yazılı bir tişört var. Arılı bir tişörtü var. Böyle kedili bir tişörtü var. Böyle bir şey var. Böyle bir altı var arkadaşlar. Bu altta ne giyilir biliyor musunuz? Hiçbir şey bilmiyorum. Aslı niye üst almadın? Böyle çok güzel bir üstü var. Böyle bir altı var. Ben en çok bunu seviyorum. Bir de böyle gökkuşağlı bir şey var. Kalsın arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir maskesi var. Ama ben maskeyi o kadar çok sevmiyorum. Yani böyle daha güzel. Arkadaşlar bu benim eski maskemdi. Asya çok ucuza çekiyor. Kaçıyor. Ben yüz Robux aldım bunu. Bunu yirmi beş Robux aldım. Çok tatlı. Asya bence şunu takma.
İşte arkadaşlar şimdi envanterde böyle başka bir şey var mı? Bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi şunun arkasının Adopt Me'sine gireyim ve geleyim. Arkadaşlar Asya'nın Right Penguin'i vardı. Ben onu bununla takas ettim ama bence iyi yaptım. Bence çok iyi yaptım. Çünkü bu daha güzel. Hem de fly bu. Right Penguin'den daha güzel. Gördüğünüz üzere Robin. Bakın arkadaşlar bunun neonu çok güzel değil mi? Hadi biraz da trade <laughs> yapalım. Hem belki Asya'nın ablanızın sevdiği legendary bir şey verirler. Trade. Durun bekleyin hemen geliyorum. Arkadaşlar bir arkadaşımız bana trade attım. Ve gitti. Ayşegül diye biri bize trade attım. Ona şunu right mı gerçekten mi? Ben zaten bunu bununla da ettim ya. <gasps> Griffin ya. Arkadaşlar trade atıp gidiyorlar. Bazıları geliyor, bazıları gidiyor. Bari ben atayım arkadaşlar. Orkun Pro Baba diye bir bana trade attı. Ona şunu ve bunu ve onu veriyorum da. Bu ne? Olmaz. Hiç mi güzel bir şeyleri yok ya? Arkadaşlar. Trade yazayım. Bir dakika, right back.
Hey cool Griffin dedi galiba. O zaman arkadaşlar videomun sonuna geleyim. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay diyeceğim. Acaba, ama bu ultra rare'miş. Olmaz. Legendary olsaydı belki olurdu da. Şu pandalı panda ultra legendary. Ya of. İstemem, istemem. Arkadaşlar hoşçakalın, mutlu kalın. Eve evde kalın.